Arkadaşlar, değerli dostlar, öncelikle kanalımızın yeni videosunu ve çok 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 önemli bir videosuna hoş geldiniz. Ben Hasan Oğuz. Tofaş Drift Simulator'ın ilk videosuyla karşınızdayım. İlk videomuz, yani Tofaş Drift Simulator'ın ilk videosu. Hasan Oğuz'un 4. videosu. Yine 4. videoya kadar geldik. Yine oyun videosu çekeceğim. Tofaş Drift Simulator adlı bir oyun bu. Şöyle burada kadınlar, erkekler, kişiler, insanlar falan var sanırım. Şu ablamızı seçelim mesela. Dur. Heh, bunu seçelim. Bununla başlamak istiyorum ben. Heh, bunu alacağım ben. Burada değişik bir oyun tabi bu. Ben de anlamadım çok sistemi. Değişik bir oyun. Start'a basacağım direkt. Bilmiyorum, ilk kez oynuyorum. Reklam girdi abi. Çok ilginç. Hoş oldu. Çok da ilginç oldu. Çok da hoş oldu. Bizim ablamız burada şimdi. Ablamızın da emanet fazla iyi yani. Ablamızın adı ne olsun? Büşra, Büşra, Kübra. Düşüneyim. Yasemin nasıl? Yasemin. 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 Ablamızın adı Yasemin olsun arkadaşlar. The Sims, The Sims, The Sims. Soyadı da Öz olsun. Yasemin Öz. Yasemin ablamız da şimdi koşuyoruz şöyle. Şöyle önden bakalım. Oo, ben zaten öncü <clears throat> bir adamım yani. Burada araba yok. Yasemin ablamızın garajı gayet güzel. Kendisi Tofaşlı bir ablamız. Yaklaşık 23 yaşında. Benden 9 yaş şey küçük. Büyük pardon. 9 yaş küçük değil. Yani belki nikah kıyardım ama yani ben de önemli bir insanım şahsen. Ya, Tofaşçılardan korkuyorum, çaktırmayın. Ay şekerim, korkmana gerek yok ayol falan diyecek şimdi. Şimdi ilk olarak ne alalım abi? Burada bir tane şey var. Bunun şeyi kapalı. Burada Kartal var. Bu Tofaş Şahin ya da nedir o Doğan. Bu galiba Mercedes mi? Neydi lan bu? Hangi arabayla? Kartal'la başlamak istiyorum bak ben mesela. Limuzinin Tofaş hali abi. Hangi şeydi? Firoda'da neydi abi? Florida. Öyle miydi? Miami. Florida. Florida. Hangi adaydı abi bu adanın adı? Neyse şöyle bir yanlayalım abi biz. Oyunun mantığını çok anlayamadım ama sadece yanlamaksa, puan falan yoksa böyle bir yanlarız. Sonra diğer arabaya geçeriz. Hey yavrum hey. Araba güzelmiş bu arada, şaka maka. Gıcık bir ses çıkıyor ama hoba. Abi Kartal'la çöle geldik yani, düşünün. Hop. Şöyle vitesi geriye atalım arkadaşlar. İleri atalım. En fazla ne kadar yapıyor onu merak ediyorum. Uğur Yılmaz'ın çektiği bir araba oyunu vardı. Bilenler bilir belki, ona benziyor. Arabanın götünü başını dağıtıyordu adam.
Abi araba 260'a kadar ibresi var. Bu arada niye 260'a kadar ibresi var ki? 260. O kadar basamaz ki. Niye o kadar ibresi var? Onu da anlamadım. Basar mı abi? Modifiye ile belki basıyordur. O yüzden koymuşlardır. Yoksa koymanın bir amacı yok yani. Abi bu araç en az 23-24 yaşında var yani. Yasemin ablamız da aynı yaşta. Ay şekerim aşk olsun yani. Beni arabayla bir mi tutuyorsun sen? Yok ablacığım pardon yani. <laughs> Neyse ne oluyor lan? Aha. Kamera açısını değiş. Oha. Abi çok iyi lan. İçten sürmek var. Abi içten sürmek çok iyi ya. Hey yavrum hey. Oyun rotasının videoları var ya abi. Hani böyle Tofaş falan sürüyor. Keko Recep'in hayatı. Onun gibi. Hey yavrum hey. Keko Yasemin'in hayatı. Ah, Viking Ramo. Keko Yasemin. Güzel seri olurdu aslında. Keko Yasemin. Tofaşçı. Tofaşçı ile ekmeğini kazanıyor. Çocuk doğuruyor. Çocuğuna bakıyor. Çocuğu 12 yaşına, 12,5 yaşına geliyor. Artık çocuğuna Tofaş öğretiyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Abi bir kaza yapsak, bir yere çarpsak var ya. Yani osursalar ölürüz abi. Sıçarız yani. Yani osursalar sıçarız abi. Yani cemaat osursa yok. İmam osursa cemaat sıçar mantığı. Osursalar sıçarız yani. Bir yere çarpsak sıçarız abi. Osursalar ölürüz yani. Öyle bir araba. Bak şuraya çarpayım kesin araba dağılacak. Hey yavrum bakalım oyun ne kadar gerçekçi. Arabanın dağılması lazım. Araba hala sapasağlam. Oyunda gerçekçilik payı yok. Şöyle vitesi ileri atalım. Araba kullanmayı öğreniyoruz. Aslında bunu bir roleplay yapabiliriz ha yani az da olsa. Şöyle sağa sola bakabiliyor muyum? Bakamıyorum. Kamera açısı hoyt yavrum heyt. Haber olur, haber kanalları olur ya öyle çekiyorlar. Hoppala. Tofaşçı Yasemin'e bakın abi. Abi şöyle kendi adımı yazabilir miyim acaba? Şöyle bir gelelim mesela. Şöyle. Yok yazamam galiba. Hoppala. Uppi. Shadow Fight 3 falan da çekmeyi düşünüyorum abi. Bir kılıç çizerdik şuraya. Shadow Fight 3 geldi aklıma bir anda. Hoppala. Şöyle geri vites abicim. Şöyle ileri vites. Hoppala. Hoppala. Hop. Kaç dakika oldu? Video 5 dakika olmuş. 6 dakikaya gelelim. Tofaş'ı Kartal'ı değiştireceğim sonra arkadaşlar. Merak etmeyin. Kartal'ı beğendim bu arada. Yasemin ablamıza uygun bir araç. Ay sağ ol şekerim yani birazcık külüstür gibi ama olsun yani. <laughs> Tabii tabii. Şöyle gelelim abi. Güneş bu arada çok güzel gözüküyor. Şöyle içten sürelim yine. Vitesi biraz zor atıyoruz abi. Şöyle gidelim abicim. Adayı iyice gezelim.
Gameplay iyi olurdu aslında şöyle. Araba vlog. Hani olur ya bisiklet vlog videoları. Bununla da olur abi. Aslında Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Abi burada bir hayvan mayvan yok mu ya? Komodo ejderine denk gelmeyelim amına koyayım da. Ya geyiğin yavrusunu falan yiyordu. Geçen izledim. Çok şerefsiz, niyamussuz bir hayvan bunlar. Annesini evredin. Aha gidiyoruz. Ananı. Ananı yiyeyim yavrum. Şöyle hadi denize atlayalım. Hoppala. Abi denize atlamadık mı? Heh. Abi oyun aşık oldu Yasemin ablaya. İzin vermiyor. Güzel. Bunu beğendim bu aracı arkadaşlar. Aracı beğendim. Şöyle biraz azaltalım bu sesi ya. Çok ses var. Menüye dönelim arkadaşlar şimdi. Oyunu beğendim gibi. Arabam şekil, önünden şekil ha. Reklamları da izletelim abi, sıkıntı yok. Şimdi Yasemin ablaya da gelelim şöyle Yasemin ablaya. Ay ayol geldim yine. Yasemin abla birazcık Orospu Necla karakterine benzemiyor mu abi? Oyun ortasını izleyenler bilir. Ona benzemiyor mu abi ya? Harbiden şu arka görüntü harbiden benziyor abi. Ön görüntü olarak da benziyor. Tracy karakteri var ya GTA 5, ona benziyor. Orospu Necla diye biliyoruz biz. Abi şimdi hangi arabayı alsak? Abi şimdi Tofaş'a binmek istiyorum ya da dur. Sarı Mercedes'e bineceğim abi. Yeşilçam'da az izlemedik ya. Şu yolda gitmek istiyorum ben. İkinci arabamızla üçüncü yola geçtik. İkinci arabamızın fiyatı 2,5 TL bu arada. Vay be. Of. Güzelmiş bu arada. Şöyle gelelim. Oyunu beğendim bu arada. Yani indirebilirsiniz. 2021'e uygun mu bilmiyorum ama çocuğunuzla oynayabilirsiniz yani belki. Anne babalar, güvenilir oyun istiyorsanız Tofaş Drift Simulator'ı indirin. Abi araba çok kayıyor yalnız ya. Çok driftlik bir araba bu. Çok fena kayıyor. Bu Mercedes miydi? Neydi bu? Bir dakika. Ne abi bu? Bunun belki telif yememek için şeyini değiştirmişlerdir ama şöyle bir vitesi geriye atalım abi. Bu yolun başlangıcına gitmek istiyorum ben. Abi bizim kadın çok güzel bu arada. Bronz bronz. Baksanıza tenine. Şöyle bir kamerayı dış kamera açısına getirebilirsek. Abi bu yolun sonu neresi? Ben onu merak ediyorum. Şöyle şuradan başlayalım mesela. Bu yolun sonuna ulaşacağım ben. Araba çok kayıyor abi ya. Şöyle. Heh. Şimdi bizim evet, yol burada. Buradan yolun sonuna kadar gideceğiz abi. Yani ne kadar gidebiliriz bilmiyorum da yolun sonunu bulmaya çalışacağız. Başlayalım. The Sims, The Sims. Evet, başlayalım. İç kamerayı aldım şimdi. Haydi bismillah diyelim. Oba abi araba çok kayıyor yalnız ya. Gerçekte bu arabalar harbiden böyle mi acaba? Yoldan mı kayıyor? Yani bilemiyorum abi. Araba çok kayıyor ya. Ananı avradını. <laughs> Abi çok kayıyor lan, bu ne böyle?
Ananı sikeyim. Abi sarı Mercedes çok kayıyor gerçekten. İnanamıyorum yani. Yol nerede kaldı anasını satayım ha. Şöyle belki ben direksiyonu fazla çeviriyorum belki ha. Ha tamam dur. Abi yolda gidemiyor ki araba. Abi araba yolda gitme şeyli yani. Araba yolda gitme şeyli abi yani. Araba yoldan gitme karışıklı. Karışıklı karışıklı. Çok çok karışıklı bir araba. Araba yoldan gidemiyor. Yoldan gitme karışıklı abi. Yoldan karışık yollara giriyor. Şöyle hova. Hadi oğlum, hadi oğlum. Vay anasını. Abi buradan ben GTA San Andreas'a giderim artık. Uzun zamandır oynamıyordum. Oyun paralıymış. CJ abinin yanına gideriz. Şöyle. Abi araba güzel bu arada. Yani birazcık sürünce alışıyorsunuz. Diğer arabadan çok kayıyor ama ya. Kartal gibi olamaz bence. Belki de biz yanlış kullanıyoruz abi. Yoldan gitmemiz gerekiyor. Hani niye yol var diyecektim de yolu biz seçtik. Belki de bu arabanın kullanış amacı çöl içindir yani. Araba belki böyle kullanılmalı. Ananı sikeyim. Şöyle gelelim abi. Şöyle hoba. Arabaları test edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hop döndür abi arabayı. Orospu Yasemin ablamız. Oba oha. Araba kaza yaptı abi. Çok güzel, çok hoş. Şöyle gidelim çıkalım. Şöyle sürsek aslında bakın böyle bir tık daha avantajlı olabiliriz ha. Aha. Abi böyle daha iyi oldu hatta. Aha. Tamam. Şöyle gel abi. Yolda biraz sıkıntılı ha. Hadi oğlum. Hadi gülüm. GTA 1 oynuyormuş gibi hissediyorum ya. Testis Planet oynuyormuş gibi ya da. <laughs> Ve kaza yaptık. Bu araba da güzel. Bu arabayı da beğendim arkadaşlar. Menüye tekrar dönelim. Orospu Yasemin ablamızla. Abi daha Tofaş'ı süremeden kadını orospu yaptık yemin ediyorum ya. Gerçekten bu arada orospu Necla'ya benziyor abi kadın. Arka, göt, profil her şeye benziyor abi. Gelelim şöyle terlikler, merlikler, boy. Harbi onun gibi yürümüyor mu abi? Vallahi onun gibi de koşuyor. Burada zaten bir Tofaş kaldı galiba. Hepsini seçtik abi. Abi nasıl zıplıyorduk? Heh. Bu ne abi? Sprey bu ama. Evet, orospu Yasemin ablamız sayesinde reklam izleyerek bunu aldık. Bu ne boka yarıyor ben de bilmiyorum. Nereye yarıyor abi bu? Neyse boş verin. Reklamı da boşuna izlettiler bize galiba. Sırada Tofaş var. Videomuzun kahramanı. Tofaş'ı ilk haritada sürmek istiyorum ben. Bunu da çekebiliriz bu arada.
Evet. Şimdi Tofaş'ı en düzgün yolda Tofaş'ı süreceğiz abi. Bu da Tofaş'a birazcık hakaret oldu ama başlayalım. Çalıştıralım abi arabayı. Dın, çalışma efekti. Dın dın. Evet, gaza basıyoruz. Abi Tofaş bayağı kayar yalnız ya. Oba uf abi Tofaş efsane yalnız. Ananı sikeyim. Hoppala ananı avradını uf. Araba hasar almıyor galiba abi oyunun ayarlarından dolayı. Şöyle gelelim abi. Yeniden canlandırabiliyoruz arabayı şu şekilde. Bu sayede sanırım hasarları gideriliyor. Şöyle gidelim yavrum. Eğit yavrum eğit. Of abi süper gidiyor ya. Roma'nın kralı Hasan Oğuz geliyor. <laughs> Of Romalı Hasan. Evet, orospu Yasemin ablamız sayesinde arabayı iyice bok ettik. Oh oh oh. Şöyle geri vites yapalım abi. Geri vites yap abla. Orospu Yasemin. Abi güzel isim ha gerçekten. Yanlış anlamayın yani GTA 5 roleplay karakteri için. Adı Yasemin olan bir bayan varsa özür dilerim. Yani benim bir hakaretim yok. Ama Orospu Necla yerine Orospu Yasemin gerçekten güzel bir isim yani. Gerçekten tam orospu ismi <laughs> gibi duruyor. Yasemin. Abi çok güzel isim gerçekten ya. Yani samimi olarak söylüyorum. İşin şakasını bir tarafa bırakalım. Tam abla ismi. Yasemin abla. Ne haber lan penguen? Evet. Reyhan abla geldi aklıma. Gülazer'deki oba. Hoppala ananı sikeyim. Şöyle. Geri vites yap abi. Geri vites yap. Geri vites. Geri vites. Geri vites. Şöyle dönersin ya. Dönersin abi ya. Şöyle geri. Şöyle yine. Heh. Şöyle dönersin abi. Hadi oğlum. Abi ne oluyor ya? Dur. Heh. Abi Necla. Heh, Necla diyorum. Yasemin. Hoppala. Hop. Yasemin'in hayatı. Tofaş Yasemin. Kurşun Bilal. Hoppala. Şöyle kamera açısını değiştirelim abi. Bir trafik polisi takılsaydı peşimize güzel olurdu ama. Abi ben kendimi alıştıracağım yani. Gerçekten kararlıyım. Hop hop hoppala. Ulan demek beni aldatırsın ha Rüstem. Hoppala. Vallahi Yasemin abla aldatıldığını duyunca Tofaş'ı hemen çita gibi sürüyor abi. Hoppala hoppala hop. Oğlum böyle Tofaş süreni görmedim ben ömrümde. Böyle Tofaş mı sürülür? Tofaş'ı bırak, araba mı sürülür böyle? Geri vites at. Heh. Artık Rüstem aldattığına göre Yasemin abla topuza oturacak abi. Ay şekerim, ben daha önce de oturdum ayol. Ah ablacığım. Sarı dolar yiyeceğiz abi bu videoda. Hoba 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 hoba. Hoppala ananı sikeyim. Şöyle bir kez daha dönelim arkadaşlar. Daha sonra videomuzun sonuna gelelim. Şöyle hızlı, ne kadar hızlı yapıyor onu bir test edeceğim. Bu Tofaş ne kadar hızlı.
Abi çok hızlı yapıyorsun da. Heh. Şöyle gelelim arkadaşlar. Heh, şimdi. Kamera açısını ayarla abi şöyle. Güzel. Şimdi şöyle gel. Heh. Böyle gideceğiz arkadaşlar. The Sims, The Sims, evet. Sokağın başındayız şu an. Birazcık ilerledik. Heh. Şimdi. Başlayalım. Hadi bakalım. Gayet güzel yani. Bu mesafeden bu kadar hızlanabildik. Şimdi biraz daha hızlanalım. Yüze gelecek mi abi? Ben çok merak ediyorum. Heh. Şimdi. Başlayalım. Hızı arttıralım abi. Arttır arttır. Son hızlı abi duvara gireceğim. Karşı duvara. Hoppala. Tamam. Geri çekil abi. Arabayı patlatabiliriz aslında, biliyor musunuz? Hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Haydi gülüm. Haydi oğlum. Of of of. Abi normalde Tofaş tabii bir çarpmayla yok olur ama bu araba oyunda olduğu için yani bu sayede patlamıyor. Tofaş alacaklara duyurudur. Ölebilirsiniz abi. Ölüm tehlikesi var işin ucunda. Mezara girersiniz yani. Şimdi şurada duralım arkadaşlar. Evet. Ne oldu? Benzin bitmedi. Videonun sonuna geldik. Daha fazla Tofaş Simulator Drift istiyorsanız yorumlara yazın. Ama arkadaşlar bence bu gameplay serisi olur. Yani onun garantisini verebilirim. Çünkü oyunda bir amaç yok abi. <laughs> Yani bölüm yok oyunda. Yani parking oyunu vardı. Der Parking 4. Araba park ediyorduk falan filan. Böyle bir Tofaş oyunu daha vardı. Onda en azından bölümler vardı abi. Yani bunun pek bir amacı yok. Yani araba süreriz belki gameplay videosu olarak. Daha sonra serinin gameplay olarak sonuna geliriz. Yani bunun pek bir amacı yok bu oyunun yani benim gördüğüm kadarıyla. Onun dışında öyle oynamak için güzel bir oyun sayılır. Ama zaten girip eğlenmek eski oyunlar gibi. Öyle çok da bir amacı yok zaten. Hem bölümlü oyunların bazılarından bile güzel yani. Bölümlü oyunların da sonuçta bölümü bitince bir şey kalmıyor. Belki kendiniz bir roleplay oluşturabilirsiniz hafiften. Kendiniz bölümleri yaratabilirsiniz kendi kafanızda. Onun dışında AFK mod ne yaparsınız bu oyunu bilmiyorum. Gerçi biraz uğraşsınız 2,5-3 saat hani işten anlasanız 2, 2,5, 3, 3,5 saat. Böyle bu oyunun 2,5 katını yani iyisini de yaparsınız ama neyse işte. Hoşçakalın, bay bay diyorum, görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın.